Herkese selamlar. Ben Jin. Dereceli maçtayız. Bugün Moskov aldım. Ay giriş ekranında neler çektim arkadaşlar. Var ya bir görseniz bir bilseniz neler çektim. Adamlara yer veriyorum falan. Birine diyorum ki tank geç. Yer veriyorum bir de hero'suna falan. Yok Moskov alma. Moskov çöp. Yok şöyle. Yok baskın almayacağım. Tipleri görüyorsunuz değil mi? Bugün e, Moskov oynuyoruz. Bakalım. Yanımda baskınsız, karşımda a, e, tanklı bir Van Van var. Van Van çok güçlü bir şampiyon. E, benim yanımda da baskınsız Cavit var. E, şartlar her zaman olduğu gibi. Botumuzda Balmond falan var. Troll mürol işte. Hatta ben direkt şu... Dur chat'i de şey yapmayayım da kapatmayayım da şu üç I Q'leri de taşıyayım. Klasik Moskov'un şeyidir bu, bilirsiniz. Alışkanlık o bizde. Şu anda Elgato'da bir sıkıntı yok değil mi abi? İnşallah yoktur. Neyse. Ben bu şartlarda bu maçı taşıyacağım arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Yalnız o adamın Aegis'i var. Yanında Franco'su, tankı var. Sen, sen ne yapıyorsun? Yat aşağı. Vur, bunu şuradan bir tane daha vurursam çok güzel. İyi oldu. Şeyin hasarı da güzel geldi. Onu duvara vursaydım da kesemezdim bence ya. Ama keseriz bu arada üzerine giderse. <clears throat> Sakince ne kaçacağım buradan ya. Oha peşime geliyor musun? dört oldu. dört oldu vallahi geliyor adam. Buradan kaçarız ya. Hala geliyor. Bizim midimiz kim? Bizim midimiz kim abi? Midimiz Cecilion mu? Allah Allah. Ortalık karışık. Evet, takımda iki tane kill bende var. Almonumuz botta ölüyor. Yaramızda kalsın. Bir de giriş ekranında şey diyor. Bak Moskov alma. Serim var. Serimizi mahvetme. Serim var. Mahvetme. La oğlum. La oğlum sen önce bir kendin oyunu öğren. Tamam mı? Önce bir kendin oyunu öğren. Ondan sonra başkalarına oyunu öğret. Yanlış mıyım arkadaşlar ya? Önce bir kendini öğreneceksin. Daha sonra insanlara oyunu öğreteceksin. Ya hocalık yapmadan önce bir öğrenmeleri lazım oyunu. Biraz zorlu bir maç olacak. Eğer ki fitlemeye devam ederlerse. Zaten normalde de Van Van güçlü bir pick. Biliyorsunuz. Ve baskınsız oynuyor yanımdaki adam. Ben üç level'ım şu anda. Level olarak da inanılmaz gerideyim. Ultiye girecek. Ultiye girecek. Ultiye girecek. Tamam. Oraya bir ayar çekemez miyiz ya?
Nereye gitti o adam? Adam nereye gitti lan? Geliyorum oraya. Geliyorum. Güzel. Kes at. Tek attı lan. O ne lan? Van Van'la Cavit öldü eleman. Karşıdaki eleman da baya kötü ya Van Van'da. İnşallah kasıp sırtımıza vurmaz yani. Böyle bir elemana ölürsek tamamımız gerek. Kuzgun'un hesabındayım arkadaşlar. Bu benim hesabım değil. Oyunda karşıda görürseniz e, Jin yazmayın. Sürekli oynadığım bir hesap da değil. Sizler için Moskov e, için girdim. Moskov ben de hani e, oynamak istiyorum. Sizler de benden çok Moskov istiyorsunuz ama şöyle bir olay var. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Şöyle bir olay var Moskov'da. Ne yapıyorsun lan? Tamam çık geri. Çık geri abi. Geri mi geleceğim buraya? Yok ya. <laughs> Bu da arkada beni bekliyor. Moskov'da şöyle bir olay var. Pik zaten güçsüz. Bir de üzerine alındı mı e, şey e, linç yeniliyor abi. Sövüyorlar falan. Birbirine vuramaz mıyım? Neyse çıkalım. Sakince oynadık. <clears throat> Çok dümdüz oyun oynuyor eleman ya. Eyvah geliyor vallahi geliyor. Ha, sorun yok. Sorun yok. Ee, şimdi item bitirdikten sonra aralarına girip çatır çutur vuracak bir item, bizim canavar avcısı canımız gözümüz itemımızı bir alalım. Biri şey e, arkadan gelip çalar diye destek amaçlı attım da görüş almak için. Orası yanlış anlaşılmasın. Oraya bir dipnot geçelim. Ah, W erken attı. Ne yapıyor lan bu? Güzel. Bu ne yapıyor? Range'imiz yok ki. Ben bu elemanı keserim ya. Tamam onu iki sen kes bari. Ben yeterince vurdum onu zaten. Can çekiştim oraya range'im kısa olmasından dolayı ama yeterince güzel hasar verdik. Şimdi birazcık ormana gidelim yavaştan. <clears throat> İkinci itemi bitirmem lazım. Böyle aralarına girip çok rahat bir şekilde kill alabilmek için. Gerisi zaten kolay olur ya.
<clears throat> Aşağı doğru geliyorum da. Ne oluyor burada? Yedi mi? Yedi yedi. Çok güzel yedi. At oğlum aşağı. Erken sapladık adama ya. Affetmedik. Ne yapıyor lan bu? Aa, direkt ulti attı. Deli. Ne yapıyorsun lan? Çok hafife alıyorlar ya Hero'yu görünce. Direkt böyle üzerime çıkıp vuruyorlar. Direkt üzerime koşup vurmaya çalışıyorlar. Böyle çoğu fazla kişi Moskov oynamıyor ya, ya da oynayamıyor mu artık bilmiyorum ama galiba çoğu kişi Moskova oynayamıyor ki bu insanlar Moskova görünce bu kadar ya küfür ediyorlar kendi takımı da görünce ya da şey yapıyorlar böyle. Ee, çok kolay bir şekilde üzerine atlıyorlar. Ultiyi basacak bu arada. Sorun değil, sorun değil. Ölmem değil mi? Öldüm lan, tek attı lan. Gördünüz mü arkadaşlar? bir dört adam, e, sıfır dörttü bu arada beni kesmeden önce. sıfır dört olan bir adam, yürümeyi, oyunda yürümeyi bilmeyen bir adam sizi böyle rahat bir şekilde kesebiliyor. Moskov'un Moskov'a oynamamamın e, en büyük nedenlerinden biri de bu. Biliyorum ben böyle şampiyonu iyi oynadığım için böyle siz seviyorsunuz. Hoşunuza gidiyor. Çünkü zamanında çok fazla Moskov oynamıştım ama bu nedenden ya sen de bir sus artık ya. Tank kazıp, A D kazıp, savaş ürünü girip taşlaştırla oynayıp baskınsız oynuyorsun. Nasıl bir cavitsin? Akıl veriyorsun insanlara. Sus artık, sus. Susturdum bu adamı ya. Her neyse, nerede kalmıştık? Hani bak e, kimseyi aşağılamıyorum. Yanlış anlamayın. Bu arkadaş oyunu bilmiyordur belki ama yine de bu arkadaşım bile orada beni kesmesi birazcık ironi. Hani ironik mi artık? Ne derler? Komik yani. Trajikomik ha. Bu daha iyi oturdu. E, gördünüz değil mi? Adama nasıl öldüm? Normalde kesememesi lazım yani. Adamı zaten yeterince kesmişiz. Yani tek ultiyle de kesemez. Ve sadece bunda değil, birçok hero'da böyle bir olay var. Çoğu şampiyonda böyle bir sıkıntı var. Abi tertemiz kesmedim mi ya? Girdim, sapladım, çıktım. Çok iyiydi. İyi iyi, güzel. Çok da şey değilmişiz ya. Unutmamışız. Burayı bir alalım mı? Gelme üstüme. Kritiği alacağım birazdan.
Moskov'u e, sadece bu nedenden dolayı da değil. E, en çok niye çok fazla tercih etmiyorum biliyor musunuz? Şimdi sen birkaç item e, kasman gerekiyor. Sen bir kere oyuna başlarken range'in az, tamam mı? E, range'in az. Birazcık Moskov'u gömüyormuş gibi oluyorum ama gömmüyorum. Diğer şampiyonları övüyorum aslında. Range'in az. Risk alman gerek. üç yüz elli tane hasar vermen gerek. E, <clears throat> mesela şu şampiyon tek item'dayken ya da itemsizken mermileri tutturduğu gibi kim mermileri tutturmak çok kolay. Zor değil. E, Granger iyi oynadığım A D C'ler arasında ilk üçe girer bu arada. Ondan dolayı biliyorum. Hani tek Q'yu tutturdun mu adamın direkt yamultuyorsun. Tank mak kimseyi dinlemiyorsun. Adam direkt e, bırakıyor telefonu aşağı. Ama bunda öyle değil. Bunda iyi oynaman gerek. Range'in az, az vuruyorsun. yedi yüz tane vurman gerek. Skill yememen gerek. Yani ekstra yüz tane efor harcaman gerek şunda bir efor harcarken. Öyle bir olay varken ve bu tek e, Moskov ya da Granger üzerinden dönmüyor. Çoğu şampiyon üzerinden dönüyor. Ben de ondan dolayı bu sıralar Yi Sun-san ve Granger'ı daha çok öncelik veriyorum. Kendimi yormamak adına daha e, güzel oluyor açıkçası. Bota biri baksın ya. Sen de abarttın ama bence yani şimdi öyle. O az önceydi, ben kritiği mritiği aldım yani. Öyle vuramazsın artık bana az önceki gibi. O birazcık geçti. O geride kaldı. Bırak gelsin, bırak. Gelecekler zaten. Oynarım ben bunlarla ya. Ultisi var mı acaba Zeskin? Aman aman, şaka yaptım ya. Şaka ya. Aa, adam buraya kaçmış bile. Ama ulti basmasın şimdi. Uğraştırır. Ulaşım gelirse güzel olur. Ne yaptı bu? Ne yapıyor bu? Hepsini oynarım, hepsini oynarım, hepsini oynarım, oynarım, oynarım. Oynadım. Gel gel. Penta ver bana gel.
Ya adam adam giriş ekranında sövmeyi biliyordun ama. Niye giriş ekranında küfür ediyordun bana? Şimdi burada adam mı olduk? İyi oynadık diye. Ya bir daha biz adamız şimdi yani şimdi. Hani burada iyi oynadık diye mi adam olduk yani? Onu anlamadım ben. <laughs> Çok saçma kurdum cümleyi de. <laughs> Böyle küfür eden adama böyle adam adam dedirtirim işte. Böyle giriş ekranında ön yargılı olup artistlik yapmayacaksın öyle. Atarlanmayacaksın. Böyle yedirirler lafı adama. Böyle yedirirler. Küfür mü etti, ters dedi mi tam da bilmiyorum. Şimdi buradan küfür etti deyip hakkına da girmeyeyim çocuğun da. Yani lafı bana ağır geçirdiler yani. Neyse ağır da bugün e, A D C e, lane'inde oynamamıza rağmen şartları bayağı kötü olmasına rağmen gayet iyi oynadık. yüzde otuz üç ama dediğim gibi maçta söylediğim şeyler yani kesinlikle doğru. Ben tabii ki de Moskova'yı yedi yirmi dört oynamak isterim. Sonuçta siz ne kadar benden Moskova'yı ist- e, izlemek istiyorsanız ben de deli gibi <laughs> Moskova oynamak istiyorum. Bak bunu içimde saklıyorum ama şöyle bir olay var abi. Yani birçok A D C'den güç olarak inanılmaz derecede eşit değilken, güçsüzken e, zoruma gidiyor açıkçası oynarken hani böyle ölmem yani. Mesela karşıdaki Maman'ı asla hafife almıyorum. Gayet oyunu öğrenebilir ilerleyen zamanlarda. Onun lafım yok. Oyun bilgisi olarak benden alt bir seviyedeki bir oyuncunun çok basit hareketlerle beni kesmesi benim zoruma gidiyor. Çünkü niye ben bu oyuna yıllarımı verdim. Arkadaşlar videoya güzel beğeni gelirse, şöyle üç dört K arası bir beğeni gelirse sizlere e, Kuzgun hesabındayım. Bu, bu hesap hazır bendeyken üç beş Moskov videosu çekerim. Kenarıya atarım. Belki abartabilirim, bilmiyorum. O beğeninin rakamına göre. Dediğim gibi üç dört K üzeri gelirse sizlere bol bol Moskov videosu atmak için uğraşırım, <laughs> çabalarım. Çünkü çabalarım diyorum, oyunda neler çektiğimi siz benden duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.